Merhaba arkadaşlar. Tescilli tariflerde bugün Düzce yöresine ait Akçakoca Mancarlı pide yapacağız. Mancar dedikleri şey pazı, ıspanak, karalahana, o otlara Düzce yöresinde mancar diyorlarmış. Yani bu otlardan yapılan pideye de mancarlı pide diyorlar. Ben hemen malzemeleri sayayım. Hamuru için 3 su bardağı un, 2 çay kaşığı tuz, alabildiğine su. Böyle alabildiğine deyince biraz saçma oluyor ama artık ayarlayacağız. Ona göre değişiyor çünkü bu alan su miktarı. İçi içinde bir orta boy soğan. Yine 2 çay kaşığı tuz. 1 çay kaşığı karabiber. 2 çay kaşığı kırmızı biber. 5 dalda taze nane var. Şimdi ben hamuru hazırlayıp dinlenmeye bırakacağım. Mancarları söylemedim. Bir demet pazı var, bir demet ıspanak var. Bunlar da içi için. Şimdi ben hamuru hazırlayacağım. Dinlenmeye bırakacağım. Bir 45 dakika dinlenmesi gerekiyormuş hamurun. Hemen başlayalım. Düzce Akçakoca Mancarlı pidesinin hamurunun yapımındayız. Unumuz vardı. Şimdi unumuza tuz ekliyoruz. Ve ılık içme suyu ekleyip yoğuracağız. Ne kadar gider bilmiyorum ama şimdi bu kadar ekleyeyim. Yoğurdukça artık alabildiğine su diyor çünkü. Aldıkça eklerim. Evet, mancarlı pidenin hamuru hazır. Bir su bardağı su. Yeterli oldu. Gayet güzel kıvamı var. Böyle yumuşak. Kulak memesinden daha yumuşak. Şimdi bunu 45 dakika boyunca dinlendireceğiz. O aşamada biz mancarları bir sirkeli suda biraz bekleteceğiz. Ondan sonra iç harcını hazırlayacağız. Bunu şimdi beklemeye bırakalım. Evet, mancarları aldık. Yıkadık biraz. Sirkeli suyun içinde beklettik. Şimdi doğrayacağız. Doğradıktan sonra tekrar yıkayacağız. Yani böyle 3-4 kere yıkanması gerekiyor bu mancarların. Yerde yetiştirdikleri için tozu toprağı bol oluyor. Onun için şimdi doğrayıp tekrar biz suyun içine alacağız, yıkayacağız. Evet, mancarlar doğrandı. Doğrandıktan sonra tekrar 2-3 kere sudan geçirildi. Temizlendi. Tabii bunlar temizlenirken orada naneyi ve soğanı da ince ince doğradık. Şimdi bunları karıştıracağız. Daha sonra baharatları da karıştıracağız. Bunları ekleyeyim. Bu iç harcı hiç pişirmeden direkt hamurun içine koyuyorlar ama nasıl olacak bilmiyorum. Merak ediyorum ben de. İnşallah içinde pişer. Yoksa yenmez.
Evet, mancarları nane ve soğanla beraber karıştırdık. Şimdi baharatlarını ekleyeceğiz. Önce kırmızı pul biber, kırmızı toz biber, karabiber ve tuz. Bir de malzemelerde saymadık. Bu ara buraya almamıştık. 2 çorba kaşığı da sıvı yağ var. Biz zeytinyağı kullandık. Onu da ekleyip şimdi 2 tane çatal yardımıyla salata karıştırır gibi karıştıracağız bunu. İyice birbirine işleyene kadar karışması gerekiyor. Daha sonra iç harcımız hazır olacak. Evet, iyice bütün malzemeleri iç içe geçirdik. İyice karıştılar. Güzel güzel kokular da geliyor. Soğan, nane kokuları, baharatların aromaları. Şimdi bunu kenara alıyoruz. 45 dakika boyunca dinlendirdiğimiz hamuru alıp açacağız. Daha sonra iç harcı ekleyeceğiz. Sonra pişirme aşaması tabii. Evet, hamur dinlendi. Şimdi bunu 80 ila 100 gram arasında bezelere böleceğiz. Daha sonra da bunu 35-40 santim çapında açın diyor. Öyle açmaya çalışacağız. Önce ben bir bezeye böleyim. Şu sempatik sayesinde 85 gram oldu. 83 gram. Biraz daha ekleyeceğim ben buna yine de. Bayağı açılacak. Yırtılmasın. 90 gram oldu. Şimdi bunların hepsini böyle bu kadar 90, 80, 100 gram kadar ayıracağız. Evet. 90 gramlık bezemiz vardı. Şimdi bunu un marifetiyle açın diyor. Şunu da kenara alayım. Biraz da un dökeyim ki yapışmasın. Şöyle bir oklava var. Oklavayı da unlayacağım şimdi. Çünkü ona da yapışıyor. Pekmezli baklava açarken bayağı yapışmıştı. Oradan tecrübeliyim yani ben de. Şimdi bunu 30 santim çapı şu oluyor. Şurada da zaten ölçüler var. 35-40 santim, yani bundan da daha büyük açacak şekilde açmaya çalışacağız. Evet, pidenin hamurunu açtık. 35-40 santim açılması gerekiyormuş ama bu o kadar açamadık. Yani yine 7 32 santim falan açtık ama işte daha fazla açarsak yırtılır diye korktuk. Onun için şimdi bence bu ideal. İnceliği de ideal. Şimdi bunun içine yarısına bu iç harçtan ekleyeceğiz. Daha sonra kapatıp gözleme misali tavada kızartacağız. Şöyle yarısına boldan boldan ekliyorum ama biraz yayayım.
Evet, mancarları ekledik. İç harcını ekledik daha doğrusu. Şimdi bunu olmayan kısımdan alıp kapatacağız. Bayağı açtığımız için çok ince oluyor. İnşallah yırtılmaz bu aşamada. Evet, şu şekil. Biraz daha çekmem lazım. Evet, bu şekilde yapıp şimdi kenarlarını kapatacağız. Daha sonra tavaya götürüp gözleme misali kızartacağız. Evet, ocağa geldik. Böyle büyük bir tepsimiz var, teflon. Buna sığacağı için ancak bunu kullanacağız. Burada da mancarlı pidemiz var. Şimdi ben bunu tepsiye ekleyeceğim. Ama tek elle zor oluyor. Şimdi pideyi tepsiye ekliyorum. Evet, pideyi tepsiye ekledik. Şimdi bunu kızarana kadar, gözleme gibi kızarıyor ya. O aşamaya gelene kadar kızartacağız her iki tarafında. Daha sonra yemeğe hazır olacak. Evet, mancarlı pide hazır. İki tarafı da böyle güzelce kızardı. Gözleme gibi oldu. İnşallah içi de pişmiştir. Şimdi bunu servis için tabağa alacağız. Daha sonra bir işlem daha varmış. Tereyağı sürülüyormuş. Tabağa alındıktan sonra tereyağı süreceğiz. Daha sonra yemek için bekleyeceğiz biraz soğumasını. Mancarlı pideyi servis için tabağa aldık. Şimdi hazır sıcakken üzerine böyle hafif bir kat tereyağı süreceğiz ki sürerken hemen erisin. Onun için sıcakken sürüyoruz. Çok güzel görünüyor. Diğer tarafına da süreceğim. Hemen eridi. Yeterli. Şimdi biraz soğumasını bekleyeceğiz. Daha sonra tadıma geçebiliriz. Evet, mancarlı pide yemek için hazırdır herhalde artık. Çünkü böldük de daha çabuk soğusun diye. Ben müsaadenizle şöyle bir tadına bakacağım. Çünkü bayağı acıktım şu an. Bence 10 numara olmuş. Gerçekten çok güzel tadı var. Tadı, tuzu, baharatları da yerinde. Böyle çok acı bir karabiber veya acı bir pul biber tadı gelmiyor. Mancarın tadı geliyor. Ben çok sevdim. Bir oturuşta 2-3 tane yenir. Normalde o kadar pide yiyemem ben ama bence yenir. Herkesin de denemesini tavsiye. Evet, ben bu tarifi herkesin denemesini tavsiye ediyorum. Deneyecek arkadaşlar şimdi afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben de bu sırada bunları yemeye devam edeyim. Görüşmek dileğiyle.